Bak aramızda kimler var? Hatırladınız mı bunu? Dükkana ilk açtığım videolardan. Tipe tipe. Yani büyüdü diyemem. Çünkü bunlar bu kadar kalıyor. Başka büyümüyorlar. Küçücük ama geldiğine nazaran tabii ki kocaman oldu şu anda. Tüylerini yeni tıraşladım. Bu arada bu tıraşlanmış hali gözü mözü hiçbir şey. Yani burnunu bile görmüyordum köpeğin. Tüy yumağı olmuştu. Köpeğimizin durumu bu. Tüylerinden bambaşka bir mevzu yapacağım. Onun hikayesini paylaşırım kanalda. Bu kanala neden video gelmiyor? Ben bu, şu mevzuyu bir açıklayayım. Sen ne yiyorsun lan? Kanala neden video gelmediğini anlatayım. Şimdi akvaryumlar bir diatom sürecine girdi. Baya bildiğimiz doğal bir mevzu. Bunda hiçbir problem yok. Ama asıl problem şu. Arkadaşlar aldığımız kumda patladık. İnternette görüntüsüne kanıp aldığım kumda patladık. Nasıl patladık? Ya kum bir kere tabii ki istediğimiz gibi değildi de arkadaşlar kum alttan alttan sürekli bir siyahlandı. Bak bozardı, tuhaf bir hallere büründü. Üstte pamuklanmalar olmaya başladı. Hani şey gibi düşün. Akvaryuma yem atarsın da kimse yemez, orada pamuklanır ya. Bütün yüzeylerde pamuklanma olmaya başladı. Mesela bak şuradaki kahverengileşme şu diatom süreciyle alakalı. Bu çok doğal bir süreç. Mesela şu kahverengileşme olayları var ya. Kum böyle olunca Allah'tan suyumuz kaliteli de durumu kotardık. Bitkiler mitkiler böyle bayağı iyi durumdalar. Gördüğünüz gibi akvaryum yeşilliğini. Ya bu sebeplerden dolayı da dedim ki senin alacağın kumu da yapacağın akvaryumu da dedim içimden. İçimden gelmedi video çekmek. Bana daha fazla kum lazım çünkü yükselti vermem lazım. Bir dekor yapmam lazım. Hiçbir şey yapamadık. Kumu komple toplayacağım, tamam mı? Bak kumu komple toplayacağım. Götüreceğim, dereye dökeceğim. Ya akvaryumla alakalı olaylar bu şekilde. Bu yüzden de video atmadım. Aradaki kabloları arkaya attım. Arka, bütün olay arkada dönüyor. Sadece bu filtrenin hortumları var. Hortumların yükseltisiyle alakalı yazanlar var. Hortumların yükseltisi beni de gıcık ediyor ama hortumların yani yapısı böyle. Kestiğim anda eğim kısmından yemiş oluyoruz ve bu sefer de aşağı itemiyorum. Zaten ne olacak biliyor musunuz? Bak ben burada bir şeyler hazırlıyorum. Bu akvaryumda topladım. Normalde dağıtımda bütün akvaryumların hepsinde var. Ama bu akvaryumu şu anda topladım bunları. Şu anda bunlar filizleniyor. Böyle fidelere ayırdım. Tek tek filizleniyorlar. Bak mesela görüyor musun? Bunlar tek tek filizleniyorlar. Şimdi filizlendikten sonra bunlar baharda burayı komple sarmaya başlayacak. Önümüzde Ramazan, keyifli keyifli bunların fidelenmesini, filizlenmesini ve buraları komple orman gibi sarmasını izleyeceğiz hep beraber. Bu yüzden şu anda aslında farkında olmadan da bir gelişim sürecinin içerisindeyiz. Akvaryum mevzusunu artık kapatalım çünkü konumuz farklı. Yalnız şuradaki aksolotların duruşuyla şu akvaryumun güzelliğine bir bak. Vallahi Blackwater akvaryum oldu. Bütün özünü saldı kök bu arada. Şu anda bütün özü suyun içerisinde ve tabii ki çok sağlıklı bir su bu. Ama değişim yapacağım. Suyun rengini açacağım. Çünkü izleyemiyoruz. Köke bak be. Görüyor musun kökü?
Bu kök oradan buradan alınma bir kök değil ha. Bayağı bildiğin kazmayla toprağın altından kendi çıkarttığım kök bu. Kanalda da videosu sabittir. Tamam, akvaryum defterini kapatalım. Son durumlar bu şekilde. Suyunu tamamlamaya devam ediyorum. Elimde olan malzemelerle yaptım. Kumda patladık ve videosu bu yüzden gelemedi. Kaldı ki zaten şu an akvaryumlarda balık yok. Balık alacağım. Lepistes türleriydi, bilmem neydi. Bir sürü alımlar yapacağım. Şunu bak, akşotlara kilitlendi bak. Şimdi akvaryum suyuyla alakalı video gelecek, merak etmeyin. Yani kumdan ne kadar patlamış olsak da suyumuz dediğim gibi bizi bayağı bir kurtardı. Artık şu akvaryumların başından mevzuya dönelim. Çünkü bu videonun mevzusu vampir yengeçler. Vampir yengeçler bana geleli bayağı oldu. Ama işte bu kum mevzusuna canım sıkıldığı için. Ya ben böyle bir huyum yoktu. Birden oldu, niye bilmiyorum. Şeyden galiba, işte akvaryumları yaptık, onu bunu yaptık. Bir küçücük mevzudan patladık ya. Ona mı canım sıkıldı, ne oldu bilmiyorum. Bilemedim vallahi. Neyse. Şimdi vampir yengeçler geleli bayağı oldu bak. Burada da bir tane yuvalık var. Bu da yeni kuşlar için. Kuşlar şu an burada değil. Kuşları evde. Buraya getireceğim. Bayağı bir kurmur yapıyorlar, çiftleşirler diye bir tane de yuvalık bile aldım. Orada burada duruyor. Buraya getireceğim. Onların videosu da hemen bunlardan sonra gelecek. Vampir yengeçler ülkeye uzun zamandır gelmiyordu. Gelince de bayağı aldım. Hatta aranızdan birçok kişiye gönderim de yaptım vampir yengeçle alakalı. Bak şu dişi. Bir, bir dişi bir erkek de kendime ayırdım. Aniden çok hızlı hareket edebiliyorlar. Bu yüzden çok temkinli yaklaşacağım. Tipe bak bak bak. Sapsarı gözleri var. Mor ve pembe aralığında vücutları var. Kıskaçları var. Şöyle sen de gel. Bu da erkeğimiz. Onu da bir alalım. Bak birden zıplama. Sabit dur. Evet, bu da erkeğimiz. Rengin güzelliğine bak. Şimdi bunlara yer yapacağım. Yeni yerlerini alacağım. Hatta bak yer var ya, yer videosunu ben yaptım, çektim. Onu bile beğenmedim. O kadar canım sıkıldı ki şu kum mevzusuna. Gereksiz yere. Birazdan onu da göstereceğim. Orayı tekrar bozup yeniden yapacağız hep beraber. Bunları nasıl besliyoruz? Bunları bildiğimiz un kurduyla da besleyebiliyoruz. Balık, granül balık yemiyle de besleyebiliyoruz. Sebzeyle de besleyebiliyoruz. Meyveyle de besleyebiliyoruz. Ya bayağı bildiğimiz karides gibi aslında baktığımız zaman. Çok tatlı, çok kibar canlılar. O kadar kibar yemek yiyorlar ki oturup izlemesi çok keyifli. Gerçekten çok keyifli canlılar. Oğlum bir sabit dur lan.
Kendi türlerine karşı agresifler ama saklanma alanı olursa birbirlerine bulaşmıyorlar. O yüzden de erkek ve dişiyi ben şu ana kadar ayrı ayrı tuttum. Şu an bir araya koysaydım çoktan çiftleşme gerçekleşirdi. Bunları da nasıl yaptım? Bu arada şunu söylemem gerekirse sıcağa bayılıyorlar. Yani sıcak bir ortama, buharlı bir ortama bayılıyorlar. Bu zamana kadar bu bir, bir buçuk aylık süre içerisinde bunlar ha böyle burada durdular. Bu şekilde. Bu yaşam alanları da gayet yeterli ama tabii ki şimdi yer yapacağız. Bir tane için gayet yeterli bir yaşam alanı burası. Ve daha güzel bir yer yapacağız. Böyle nemli torfun üzerinde durmaktansa güzel bir yer yapmayı planlıyorum. En azından doğalarını taklit etmek adına. Şimdi ben bunlara yer yaptım, tamam mı? Bak bunun videosu da hazır. En baştan nasıl kurdum, neler kullandım, ne yaptım, ne ettim anlata anlata videosunu yaptım. Hatta girip tripod bile kurdum şu <laughs> videoyu çekmek için. Sonra beğenmedim. Niye beğenmedim? Aha bunların yüzüne. Bak bu var ya, şu psikolojimi bozdu yemin ediyorum. Şu kumlar benim psikolojimi bozdu. Şöyle bir mekan yaptım. Bunu bozasım da yok bak. Altta ısıtma sistemine kadar var bunun, tamam mı? Şu kara yosunlarını bile bizzat gidip ben topladım. Sterilize ettim. Belli bir süre beklettim. Sonra buraya diktim. Bunlar büyüdü. Burayı kapladılar. Burada kara alanları var. Şuradaki kara yosunların altında Hindistan cevizi torfu var. Onun altında çakıl taşları var. Onun altında lav kırıkları var. Onun altında karışık aktif karbon var. Ön tarafta bildiğimiz kayalar var. Sonra burada kökler var. Hem sulak alanı hem kara alanı hem de bayağı bolca saklanma alanı oluşturdum kafama göre. Tamam mı bak. Sonra şurada bir şelale sistemi yaptım. Bildiğimiz saplı Hamburg sistemli pipo ayarladım oraya. Onu oraya gömdüm. Su da bu yüzden arıtılıyor aynı zamanda ve berrak şu anda gördüğünüz gibi. Su oturmuş şekilde. Bunu da kuralı iki hafta oldu. Şu an mükemmel şekilde oturdu bu. Bak en altta da şeyler var. Silis kum var. Bayağı zengin burası aslında. Fişini taktığımda şu anda video için çektim fişi. Hamburg filtre buradan süzmeye ve buradan su akıtmaya devam ediyor. Akan su bu lav kırıklarından aşağı doğru süzülüyor. Aynı zamanda karayosunları nemli kalıyor gibi gibi mevzular. Çok da iyi bir sistem oldu ama görsel açıdan beğenmedim ya. Uykusuz uykusuz yaptım çünkü bunu, sabaha karşıydı. Bir beğenmedim, o yüzden bunu bir değiştireceğim ama aslında yengeçlerin tam da istediği şey bu. Şu an karşımıza gördüğümüz. Bilemedim. Şu an ışığı da yakınca bir hoş da görünmedi değil gözüme. Ama yok ya. Bozacağım. Vallahi bozacağım. Beğenmedim. İçime sinmediği şeyi bozacağım. Ee, karayosunları fazla ıslanmış. Evet, filiz vermişler ama çok fazla ıslanmışlar. Onları bir buradan bir kurtaralım. Haydi o zaman bunu bir bozayım ben. Tekrardan komple boşaltacağım. Tekrar kuracağım. Haydi o zaman ben bunu söküyorum. Sonra tekrardan geliyorum. Evet, ertesi gündeyiz. Şimdi ne yaptım? Şöyle bir gün, genel güncelleme yapayım. Akvaryumların sularını tamamladım. Şu an akşam olduğu için, hatta ben şöyle söyleyeyim, bugün ofiste kalacağım. Bugün burayı bitireceğim. Kafaya koydum. Akvaryumlar pırıl pırıl oldu. Şu an ışığını yakmayacağım çünkü bir ekosistem oluştu. Onu bozmak istemiyorum. Işığı zaten timer'a bağlı. Otomatik kendi kendine çalışacak saati geldiğinde. Aksolot bebeklerinin akvaryumu orada duruyor şu anda. Bir ambiyans ışığımız var. Onu emaneten araya attım. Bir ışık olsun diye. Burayı daha değiştireceğim. Yani farklı ışık Tansiyonları da olacak burada. Sesim nasıl yankı yapıyor var ya, odayı boşalttım ya. Şuradaki bu yuvarlak masayı kaldırdım. Burayı komple güzel temizleyip boşalttım ve mesele burada başlıyor. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi benim aklım karıştı. Karıştığı kısım da şu. Ben şöyle bir sistem yapacaktım. Yani hemen hemen çeyreğine kadar su, hatta neredeyse yarısına kadar su, bir pipo filtreyle hamburg sistemle bir şelale kısmı ve üst tarafta yengeçlerin tırmanıp çıkabileceği kara alanı yapacaktım. Ya hala onu yapasım var da internetten baktığımda da genelde insanlar şöyle yapmış. Zemini oluşturmuşlar. Bir kapı içerisinde ufak bir su koymuşlar. Tamam, öyle minik bir havuz yapmışlar. Yani yengeçler de sürekli olarak suda vakit geçiren canlılar olmadığı için, genelde karada takıldıkları için, yani bir aklım diyor ki sen de öyle yap. Zemine şimdi şey kullanacağım. Aktif toprakla dolduracağım burayı. Lav kırıklarıyla dolduracağım. Hiç uğraşmayıp zemine direkt öyle bir minik bir kapta su koyup kara alanı yapıp taşlardan koyup geçsem mi? Yoksa sucul mu yapsam? Gibi gibi problemler var kafamda. Sizlere şöyle bir göstereyim dedim. Ne yapsam, keşke canlı yayın olsa da hep beraber karar versek. Şöyle güzel bir yassı kayam var. Bunu dikte kullanabiliriz orada. Sonra şurada ayrı ayrı kayalarım var. Bunları da orada değerlendireceğim. Hatta şunu yeni aldım. İçerisinde ayrı ayrı bölme kapları var bunun. Ya şunun olmadığını düşün. Şu fileyi kaldır. Taşın altına drenaj yapacaktım bununla da fileyle. Yani şöyle bir sistemde etrafını kumlarla doldur. Tamam mı? Sıfıra sıfır doldur. Arkaya birkaç kaya at, yükselt. Öyle mi yapsam? Ya da şöyle bir kenara dayayıp mesela şöyle. Öyle de olabilir. Ya da benim minik yavru un kurtlarını koyduğum bir kap var. Mesela bunun derinliği bir tık daha az ve daha az alan kaplar. Yani böyle bir sistem de olabilir. Şu an oranın su dolu olduğunu düşünün. Su kirlendikçe dip çekimi de şöyle yaparız. Atarız bir serum hortumu, tamam mı? Hemen bir pipet gibi dip çekimi yaparız suyun içerisine. Kalan kısım kara alanı olur. Onları ekstra nemlendiririz. O zaman ben ne yapayım biliyor musun? Bir gideyim. Karar verdiğimden sonra geleyim. Hadi bakalım. Evet, karar verdim. Saklama kabını havuz olarak kullanacağım. Etrafını kumla dolduracağım. Alttan drenaj olsun diye her ihtimale karşı nemlendiririz, bilmem bir şey yaparız. Drenaj olsun, altı sağlam tutsun diye lav kırıkları döşüyorum. Onun üzerine aktif karbon, onun üzerine de en son araları da doldura doldura aktif toprakla beraber bir kara alanı yaparız. Bence havuz genişliği ve uzunluğu yeter. Yani zeminin yarısından fazla sulak alanı olmuş olacak, sonra kara alanı. Kaldı ki zaten kara alanında nemli yapacağımız için bir problem olmaz. Şimdilik son durumumuz bu. Bunun üzerinden dayamaya döşemeye devam ediyorum. Bakalım ortaya ne çıkacak, nasıl bir iş çıkacak ben de merak ediyorum. Hep beraber göreceğiz. Hadi bakalım. Evet, şimdi ne yaptık? Şöyle bir güncelleme yapalım. En altta lav kırıkları var. Kalın büyük taneli. Onun üzerinde ince taneli lav kırıkları var. Onun üzerinde çakıl taşları ve aktif karbon karışık çakıl taşları attım. Ve en üst katmanda şu anda aktif toprak var. Bizim normal bildiğimiz aktif toprak var ya, akvaryumda kullandığımız, onlardan var. Bunların üzerine de aklıma şimdi geldi. Hindistan cevizi torfu yapacağım.
Yani zemin bayağı bir zengin olacak. Buraya yarın bir gün bitki diktiğimizde bitkiler burada coşar. Çünkü alt zemini sağlam tuttuk. İster köklü bitki, ister mos tipi, ister karayosunu tipi bir bitki ektiğimizde bayağı mineralli, besleyici bir zemin oluştu. Şimdi elimde şu anda teraryumdan çalarım ben buraya. Springtail'lar var ya, temizlik işçisi böcekleri. Onların olduğu torflar var. Onlardan ben buraya birazcık çalayım. Bir güzel onlardan yayalım. Sonra karayosunları vardı ya şu bizim videonun başındaki. Onlardan da buraya araklarız. Orayı zamanla kaplar. Seyrederiz, güzel güzel şey yaparız. Bakacağız. Halledeceğim. Hadi geliyorum yine. Çok gidip geliyorum işte, video çekince böyle oluyor. Şimdi üstten içerisinde Springtail olan torflardan da döşedim. Bir güzel. Sıkıştırdım. Çok tatlı bir görüntü oldu yalnız. Şu torflar ıslandığında, ay gerçi torflar ıslanmayacak ama ay, nemlendireceğiz. Bir an, bir an kendimle çeliştim şu anda. Bu torflar ıslanmadan şu görüntü çok güzel oluyor. Böyle kızıl kestane görüntüsü ama zemin zaten yakında yemyeşil olur diye tahmin ediyorum. Yani yakında olmasa da ilerleyen dönemde yemyeşil olacak buranın zemini. Bu böcekler nasıl geziniyor şu an siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ben bayağı görünüyor bende şu an. Ee, havuzu doldurmadan önce elimdeki mini köklerle, kayalarla, taşlarla bir saklanma alanları yapacağım. İki, bu havuzun içerisine rahatça girip çıkabilecekleri bir destek atacağım buraya. Kafamda bir şey yok. Rastgele oynayacağım, bakalım ne çıkarsa. Bir bariyer yapacağım, bir inme çıkmalık alan yapacağım. Bakalım onda nasıl olacak. Evet, şöyle finali göstereyim sizlere. Ne yaptım? Kayalardan oraya bir mağara oluşturdum. Mağaranın altı bayağı derin. Şimdi yengeçlerde ısrarla saklanma alanına vurgu yapılıyor. Vampir yengeçlerde özellikle. Bir adet mağara da buraya yaptım ama bu mağaranın girişi bayağı bir açık kalmış. Çok sorun değil aslında. Darlandıklarında birbirlerinden uzaklaşabilecekleri, girebilecekleri bir kuytu köşe yeterli oluyor. Bu anlamda iki adet mağaramız var, iki ayrı köşede. Havuzun içerisine rahatça girip çıkmaları için şöyle bir kayayla destek attım. Ardından elimdeki kuru dallarla maksat burada havuza rahat girip çıkmalarını sağlayacak bir alan oluşturdum. Bence fena olmadı ya. Şöyle baktığımız anda. Şimdi havuzu dolduracağım ama önce şu şeyleri bir nemlendireyim. Bu karayosunlarının nemli kalması lazım. Bu kadar nem yeterli, fazlasına gerek yok. Yani ortamı da nemlendiririz yine ama darlandığında hemen havuza girecekleri bir alanları var. Bence gayet hoş oldu. Bu şeye de benzedi. Teletabilerin evlerine de benzedi. Bu yeşil alan komple burayı kaplarsa çok güzel olacak. Zaten artık bahar geliyor. Bol bol karayosunuyla buraya destek atarız. Güzel bir alan oldu. Bence gayet güzel oldu. Yeterli. Bunları şimdi besleme alanı için bir alan seçeceğim. Oraya bir besleme kabı koyacağım. Haşlanmış sebzeler, meyve takviyeleri, canlı yem, un kurdu mun kurdu onlardan takviye yapar, güzelce beslemeye devam ederiz. O zaman şimdi ben bir havuzu doldurayım. Sonrasında geleyim finali beraber yapalım. Yengeçleri yeni yerlerine alalım. Şimdi burada ofise de belli noktalara güvenlik kameraları yerleştirdim. Bu Wi-Fi bağlantılı. Daha kurulumlarını yapmadım ama yapacağım. Belki böyle bir video yaparız. Böyle belki hayvanlara bir sistem yaparız. Onları da uzaktan izleriz. Şimdi bir tüm havucu ikiye böldüm. Bu fazlasıyla yeter. Zaten böceklere de veririz. Fazla fazla yeter bize. Bunları burada bir on beş dakika haşlanmaya bırakacağız.
on beş dakika yeterli. Bu burada bir haşlansın, sonra rendelerken devam ederiz. Şöyle bir haşlanmış havuç, sonra ufaktan rendeledim. Püre haline getirdim. Onlar güzelce yerler zaten. Fazla fazla koydum. Bu bayağı fazla aslında bunlar ama dursun, ne olacak. Bir şey olmaz. Şöyle bir kayayla destek atıp bunlara beslenme alanını sabit bir yer yaparsam onlar için de benim için de gayet kolay olur. Düzen değişmemiş olur. Şöyle kavanoz kapağı yapmıştım bir tane ama belki videoya koydum koymadım bilmiyorum. Sonra içime sinmedi, değiştirdim. Şimdi birazdan canlıları içeri alırız. Sonra buhar camı var buranın. Onu da kapattığımız anda genel bir görüntü alırız. Burada sadece hoşuma gitmeyen havuz kısmı oldu. Eminim birçoğunuzun da öyledir. Şu plastik görüntü şu doğallığı felaket bir şekilde bozuyor. Ona da şey yaparız ya. Aklımda bir fikir var o görüntüyle alakalı. Bu plastik kabı silikonlayıp üzerine taşlar ya da torf serpiştirip yapıştırabilirim. Torf belki suda küf yapabilir ama daha çok böyle taş yapıştırabilirim. Onu ilerleyen zamanlarda yaparız. Önümüz zaten Ramazan ayı. Ramazan ayında geliriz. Burada bol bol vakit geçiririz. Daha bir modifiyeli hale getiririz o havuzu. Şimdi ben bir de buna kafayı takıp aman bunu da taşlayayım dersem yine video gelmeyecek kanala. En azından canlıları şöyle bir rahat ettireceğimiz bir alan almış olalım. Bence gayet güzel oldu ya. Şu en, önceki halinden güzel oldu. Ben önceki de güzeldi de. Ya önceki daha bir akvaryum gibiydi. Daha böyle bir taşlık, kayalık. Çok böyle telmaşa duruyordu o kayalar içeride ama şu an mağarası, kara alanı, yeşillik alanı, kuru dalların olduğu bir kısım bence daha hoş oldu. Göze daha çok hitap ettiğini düşünüyorum. Sadece havuz kısmı. Havuzu görmezden gelin şimdilik. Bugünün menüsü haşlanmış havuç olsun. Sonra canlı yem takviyesi yaparız. Un kurdu veririz diğer günde. Ona göre ayarlar gideriz. Yalnız bir tane içeride sıçrayan örümcek gördüm. Size onu göstermeye çalışıyordum ama şu an tekrardan bulamadım. Ya yengeçlere yem olacak ya da burada yaşamına devam edecek. Bulsam kurtaracağım içeriden de. Burada oldukça sıçrayan örümcek var yaşadığım bölgede. Kış aylarında da nereden geldiniz, nasıl hayatta kaldınız, o da ayrı bir mesele. Neyse hadi şu canlıları bir mekan alalım artık. Oo, neredesiniz lan? Oğlum bir an kaçtılar sandım ha. Vallahi korktum. Gel. Hadi sizi yeni yerlerinizi alacağız, gel. Tipe bak. Hadi git yürü. Yürü yürü. Şu an bir bayağı bir dumur oldu. Afalladı kaldı şu an. Yürü yürü. Yeni mekan oğlum, yürü işte. Heh. Gez biraz şöyle. Gözlere bak. Gözlere bak gözlere. Bu burada biraz takılsın. Diğerini de alalım yerine. Yani boyutları biraz ufak. Nasıl görünüyor bilmiyorum ama oradan. Ekranda. Bir afalladı, bir mala bağladı. Ben de bir ufaktan bir korkutuyor. Niye böyle yapıyor acaba? Neyse çekindi galiba. Işığın altına aldım ya ondan. Hop yavaş. Açıldı.
Kendine geldi. Yalnız dişiyle erkek ilk defa bir araya gelecek. Agresyondan bir korkmuyor değilim. Birbirlerine çok agresif davranabilirler. Ya bacak koparmada sıkıntı yok da şu kıskaçlarını koparmasın yeter. Kıskaçlarını koparırsa beslenmede bayağı bir sıkıntı yaşatır bana. Ya yemek yiyemezler. Diğer kabuk değişimine kadar sonra çıkıyor zaten. Onda bir sıkıntı yok. Kabuk değişiminde tekrardan uzuvlarını yeniliyorlar. Hadi şu enişteyi de bir yerine alalım. Hah, enişte daha bir sakin yalnız bu arada. Dişi bir agresif davranıyordu ama abi tedirgin hayvan ne yapsın? Aha, dırı dırı dırı. Kavga olmaz inşallah. Hadi bakalım yürü. Bir koparıyormuş çat diye. Yani bir sıkıntı yok gibi şu an. Şu arkadan bir iteklesem şöyle. Yürü ha. Dişinin yanına doğru git oğlum. Kabardı bir şey oldu ama dişi de sıfır tepki. Dişi de hiç tepki yok. Kamerayı içeri sokabilir miyim? Dur bakalım. Heh, şöyle daha güzel görüntü oluyor. Dişi o kadar hareketsiz ki şu anda yok gibi sanki. Burada değilmiş gibi. Kendini çevrim dışı moda aldı şu an. Ayça yirmi iki oturum kapattı şu anda. Garibim. Bekle. Kız evi naz evi oğlum. Kolay değil bu işler. Bekleyeceksin. Yapacak bir şey yok. Peki yengeyi biraz hareketlendirsek. Oğlum öldün mü lan? Korkutma beni. Aha. Lan adamın üstünden geçtim be. Şu anlık güzel duruyorlar. Vallahi bir kavga gürültü yok. Faktör de çok. Şimdi ben varım. Yeni bir mekan. Işık altındalar, stres. Ama son durum bu şekilde. Şşt, mağaraya girme de biraz görüntü alalım. Böyle hemen mağaraya girmeyin lan. Ya öyle yan yana durun. Çok güzeller ya. Aha. Yeni bir aşk mı doğuyor? Neler oluyor? Oğlum bak çok kötü pozisyondayız. He, oradan bir çek... Oo, çekilmen lazım he. Tamam. Şimdi oldu. Valla bence gayet güzel oldu. Büyüklük olarak da alan baksana yani küçücük kaldı yengeçler içinde. Mekanın büyüklüğü de gayet iyi. Yavruları olursa inşallah bir sıkıntı çıkmaz da bunları üretirsek yavrularını da burada izleriz böyle minik minik. Etrafta bir sürü yavruları olur. Bunlar bayağı da yavru yapıyor diye biliyorum. Bir otuz kırk tane mi? Belki daha fazladır bilmiyorum ama çok yavru yapıyor diye biliyorum. Onu yavrular oluyor da yavruların hayatta kalması biraz zor oluyor. Bakalım elimizden geldiği kadar bunları hayatta tutmaya çalışacağız yavrularını. Umarım kavga gürültü olmadan güzelce anlaşırlar, ürerler. Yalnız yengenin ketumluğu surata bak. Hiç mutlu değil şu anda. Hiç memnun değil. Bak kaşlarında çattı şu an. Allah erkek mekanı şu anda bir keşfediyor. Bir etrafa bakınıyor. Şimdi bunun buhar camını da koyalım. Sonra da bitirelim. Yani bunları daha fazla rahatsız etmeyelim. Çünkü şu an stres altındalar. Yeni mekana geçtiler ya, bir streslerini bir atsınlar da izleriz burada daha keyifli keyifli. Şöyle kapaklarını da takalım. Bu akvaryumu bu yüzden çok seviyorum. Bayağı buhar camıyla gelmişti bu bize. Hatırlayanlar vardır. Bunun kutu açılımını falan yapmıştık. Ön tarafı ovalli. Bunu şuraya takacağız. Buhar camını da alalım. Heh, akvaryumların ışıkları yanmış bile. Çok güzel duruyorlar bu arada. Şş, vallahi çok güzel duruyorlar. Maşallah. Şimdi akvaryumu dur. Heh, şu camı bir sileyim. Ondan sonra yerleştirelim. Tamam. Şöyle buhar camlarını da yerleştirelim.
İşte bu kadar. Vallahi süper oldu bence. Yorumlara bekliyorum düşüncelerinizi ama ben çok beğendim. Sadece şu havuzu bir ileride modifiye ederiz. Havuzu daha bir doğal görünüme kazandırırsak gerçekten güzel oldu. Ben bu kadar beklemiyordum. Bir şekilde yaparız diye bir daldım. Harbiden güzel bir işçilik çıkarttık. Şimdi ben bunların ışıklarını söndürünce daha bir aktif olacaklar. Bunlar da gayet güzel bir şekilde gözlemleriz buradan. Yorumlara düşüncelerinizi bekliyorum. Elde olan malzemelerle anca bu kadar. Ha, daha profesyonel malzemeler olsaydı daha farklı şeyler çıkardı. Daha profesyonel malzeme olunca da insanın içinden vallahi kendi adıma söyleyeyim yapası gelmiyor. Ben böyle daha çok amatör bir şeyleri birleştirip bir şeyler yapmayı daha çok seviyorum. O yüzden burası, yani dedim ya, şu akvaryumların olduğu kısım haricinde, yalnız ana baba günü hala çalışmaları devam ediyor burada. Şu akvaryumlar tamam, görsel açıdan bir şeyler yapacağız. Daha bu çok değişecek akvaryumlar da. Dekor açısından, bitki açısından daha çok oynamalar yapacağız bu süreç dahilinde. Önceki videodan söylediğimi hatırlıyorum. Burası daha çok görsele hitap eden kısımlar. Burası da bizim amatörce oynayacağımız bir oyun alanı olacak demiştim sol köşe için. Bundan bir sonraki videoda e, yeni aldığım kuşların videosu olabilir ya da öyle bir canlı geliyor ki şu anda akvaryum odasına. Arkadaşlar akvaryum odasına, neyse çok spoiler vermeyeceğim. Çok farklı bir canlı geliyor. Yorumlarda belki tahmin edenler olabilir ama genel itibarıyla benden beklemeyeceğiniz bir canlı geliyor. Ben de kendimden beklemezdim. Bakalım neler yaşayacağız. Ya, hayatımda ilk defa besleyeceğim bir canlı geliyor. Bakalım ne olacak. Bakalım neler yaşayacağız. Yalnız başından ayrılamıyorum. O kadar güzel duruyorlar ki mor mor. Biz de vedalaşalım çünkü yeni gelecek canlılar için yeni kurulumlar yapmam lazım. Videolar devam ediyor. Ben bunu kapatıp tekrar videoya başlayacağım. Akvaryumları da görmüş oldunuz şu anda son halleriyle. Şurada bir tane şey var sadece. Ee, fil kulak dişisi var. Hatta o da doğum yapmış. Onun da yavrusunu gördüm burada bir yerde ama tesadüf gördüm. Beni görünce aşağılara doğru kaçtı. Genel olarak şöyle içinde bir gezinelim hadi sizle beraber. Şuraya bir tane deve tabanı attım. Bu deve tabanını kedi mahvetti. Yaprakları falan çok güzeldi. Kedi mahvetti. Buralarını ısırdı ama şu an bayağı toparladı. Burada büyüyüp yeşerecektir. Bir deve tabanım daha var. O bayağı benim boyuma geldi neredeyse. Çok büyüdü. Onu da tekrardan getirip buralara ekeceğim. Ya burada sarmaşıklar artı. Bak bu sarmaşıklar hala burada farmlanıyor şu anda. Bu sarmaşıkları burada komple yayacağım. Yani videonun başında söylemiştim diye hatırlıyorum. Çok da uzatmak istemiyorum ama. Bak videonun başındaki haline göre bir tık daha büyümüş, görüyor musun? Aradan bir gün geçti. Ha, büyümüş dediğim şu kök, filizlenen kökleri bir, bir tık daha uzamış. Yani burada patos sarmaşığı artı deve tabanıyla şu üstlerden buraları yemyeşil yapacağız. Bir de yapacağım şeylerden bir tanesi de şu. Şimdi şu lambayı da yakayım. Hiltiyle tekrardan tavanı deleceğim. Şu ışığı bu tarafa kaydıracağım, tam oturtacağım. Haliyle bu da kayacak. Yani iki ışık birden kayacak yan tarafa. Ve şuraya bir ya da iki ışık daha alacağım. Yani bura komple sıralı şekilde ışık olacak, ışıklandırma olacak. Bu sarmaşıklara da iyi gelecek bu ışık. altı bin beş yüz Kelvin değerinde ışık bitkileri de gayet yararlı. Bitkiler gayet bu ışıkla büyüyor şu anda. Başka hiçbir ışık eklemesi yapmadım. Bu ışık beklediğimden iyi çıktı valla. Son durumlar böyle arkadaşlar. Video neden gelmediği konusuyla alakalı açıklamamı zaten videonun başında yaptım. Ben hemen diğer kayda geçiyorum. Hafızada çok dolmasın. Uzun uzun videolar yapacağım birazdan. Sonraki videoda dediğim gibi ya kuşların videosu olabilir. Kuşlar çok güzel, rengarenk kuşlar. Yani çok seveceksiniz, adım gibi eminim. Böyle bir renk yok. Kuşlarda öyle güzel renkler var ki inanılmaz bir şey.
Ya onların videosu gelir ya da yetişirse o az önce bahsettiğim çok farklı bir canlı geliyor dediğim canlı gelir. İkisine videosu gelecek nasıl olsa. Tamamdır. Videoya like atmayı unutmayın. Yorumlara mutlaka düşüncelerinizi bekliyorum. Gerek yeni yaptığımız yengeç teraryumlarıyla alakalı, gerek akvaryumlarla alakalı mutlaka yorumlarınızı beklerim. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.